Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Kuşlar tellal iken, sincaplar berber iken, anneleriyle beraber küçük bir kulübede yaşayan üç küçük sincap varmış. Gel zaman, git zaman, küçük sincaplar artık büyümüşler. Doğup büyüdükleri kulübeden çıkıp doğa hayatının içinde yaşamlarını sürdürmeleri gerekiyormuş. Günlerden bir gün anne sincap yavrularını yanına çağırmış. Sevgili yavrularım, hepiniz artık büyüdünüz, kocaman oldunuz ve evden ayrılma vaktiniz geldi. Doğada hayatınızı kendi başına sürdürmeniz gerekiyor. Sizlere çok önemli bir tavsiyem olacak. Bunu sakın unutmayın. Her zaman hatırlayarak yaşamınızı sürdürün. Yavrularım, ne iş yaparsanız yapın, her zaman en iyisini yapın. Sincaplar bu sözü hafızalarında tutarak gece mışıl mışıl uyumuşlar. Ertesi sabah uyandıklarında anneleriyle vedalaşmışlar. Hüzün ve heyecan dolu bir macera onları bekliyormuş. Ormana doğru birlikte yürümüşler. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmişler. Sonunda kendilerine ev yapabilecekleri güvenli bir yer bulmuşlar. Herkes kendi evini nasıl yapacağını düşünmeye başlamış. İlk olarak küçük sincap kararını açıklamış. Hmm, ben evimi samandan yapacağım demiş. Çünkü hem zahmetsiz hem de yapımı çok kolay demiş. Küçük sincap hemen işe koyulmuş. Evini çabucak yapıp orman sakinlerinin yanına gitmeyi ve onlarla oyun oynamayı istiyormuş. Saman balyalarını almış, biriktirmiş, biriktirmiş ve evini bitirmiş. Sonra diğer kardeşlerine seslenerek, "Hey, buraya bakın, ben evimi bitirdim" demiş. En büyük sincap küçük sincapın yanına gelmiş, evine bakmış Sevgili kardeşim, bu yaptığın ev hiç güvenli değil. En küçük bir fırtınada ya da bir kurt saldırısında bu evde korunamazsın demiş. En küçük sincap annesinin öğüdünü dikkate almadığı gibi abisinin sözlerini de dikkate almamış. Bana bir şey olmaz deyip oynamaya gitmiş. Sıra gelmiş ortanca sincaba. O da evini dallardan yapmaya karar vermiş. Bulduğu bütün dal parçacıklarını biriktirerek ahşaptan küçük bir ev yapmış. Evi küçük kardeşin evinden daha sağlammış ama onun evi de çok güvenli bir ev değilmiş. Ortanca sincap evini bitirdikten sonra abisini çağırmış. Abisi en büyük sincap yanına gelmiş. Eve bakmış. Sevgili kardeşim, evin çok güzel ama hiç de güvenlikli görünmüyor. Aç bir kurt saldırısında hemen, evin hemen yıkılabilir demiş. Ortanca sincap kendine güvenle, benim yaptığım eve hiçbir şey olmaz. Ben hepsini ceviz ve meşe ağacından yaptım. Siz kendinize bakın demiş. En büyük sincap ona annesinin tavsiyesini hatırlatmış. Annemiz bizi uyarmıştı, hatırlıyor musun? Ne yaparsanız yapın, en iyisini yapın diye. Ama ortanca sincap bu tavsiyeleri hiç dinlememiş. En küçük sincap ile ortanca sincap evlerini kısa sürede bitirmiş, keyiflerine diyecek yokmuş. En büyük sincap ise hala evini yapmaya devam ediyormuş. Çünkü evini sert kayalardan yapıyormuş. İki küçük sincap ağabeylerinin yanına gelerek onunla dalga geçmişler. Aman abi, senin yaptığın düpedüz korkaklık. Alt tarafı bir ev yapacaksın. Bu kadar zahmete ne gerek var diye söylenmişler. En büyük sincap kardeşlerinin bu sözlerini aldırmadan evini yapmaya devam etmiş. Koca bir hafta geçmiş ve sonunda sert kayalardan yaptığı evini bitirebilmiş. Gel zaman, git zaman, bir gün aç bir kurt sincapların yaşadığı bölgeye gelmiş. Samandan yapılan kulübeyi görünce hemen içinde birinin yaşadığını anlamış. Küçük sincap da kulübesinde mışıl mışıl uyuyormuş. Birdenbire kurtun hırr hırıltılarıyla uyanmış. Kurt kapıyı çalmış. Hey sincap, aç kapıyı. Kapıyı açmazsan pençelerimle saman balyalarını parçaladığım gibi seni de parçalarım demiş. Küçük sincap, benim, benim evim çok sağlam. Hiçbir şey yapamazsın demiş. Ya demiş kurt. Pençesini kaldırmış, saman balyalarını vurduğu gibi balyalar dağılmış. Küçük sincap can havliyle kendini doğru dışarı atmış, ne yapacağını bilemez bir halde ortanca kardeşinin kulübesine koşmuş, kapıyı çalmış. Ortanca sincap korkuyla gelen kardeşini karşılayıp içeri almış. Kapıyı hemen kapat abi, hemen kapat, kurt buraya da gelebilir demiş. Ortanca sincap, korkma, burası çok güvenli, kurt buraya gelemez demiş. Küçük sincapın izini takip eden kurt, ortanca sincapın yaptığı kulübeyi de bulmuş. Hey, açın kapıyı, yoksa içeri gelir hepinizi pençelerimle parçalarım demiş. Ortanca sincap kendine güvenle, korkma korkma kardeşim, hiçbir şey yapamaz demiş. Kurt öfkelenmiş, pençeleriyle tahtaları yavaşça sökmeye başlamış. İki sincap aç kurdun elinden canlarını zor kurtararak en büyük sincapın evine sığınmışlar. En büyük sincap küçük kardeşlerine kapıyı açarak onları içeri almış. Küçük sincaplar korkudan tir tir titriyorlarmış. <laughs> Ya kurt buraya da gelirse diye korkuyormuş. En büyük sincap onları sakinleştirmeye çalışmış. Korkmayın kardeşlerim. Burası çok güvenli. Kurt buraya gelse de bize bir şey yapamaz demiş. Sakin olun, derin nefes alın ve sakin olun demiş. Aç kurt en büyük sincapın evinin kapısına dayanmış. Kapıyı çalmış. Tok tok tok. Ama kimse kapıyı ona açmamış. Hırrrr. Au! Hırrrr. Au! Tuk tuk tuk. Kapıyı açın. Ama sincaplar oralı bile olmamış. En büyük sincap, hain kurt, git buradan. Ne yaparsan yap sen bu eve giremezsin. Çünkü bu ev çok sağlam demiş. Kurt ne kadar uğraşırsa uğraşsın en büyük sincapın sert kayalardan yaptığı evi yıkamamış. Aç kurt eve girmek için başka çareler aramaya başlamış.
Evin çatısını görmüş. Çatısında kocaman bir baca varmış. Bacadan içeriye girmeyi düşünmüş ve denemiş. Kurdun çatıda olduğunu fark eden en büyük sincap, kurdun bacadan girebileceğini anlamış. Hemen bacanın altındaki şömineyi yakmaya karar vermiş. Bu sırada kurt bacadan aşağıya yavaş yavaş süzülmeye başlamış. Büyük sincap telaşla ateşi yakmış. Gelen duman aç kurdun boğazına kaçmış. Boğazına duman kaçan kurt can havliyle kendini yukarı doğru dışarı atmış ve ormanın derinliklerine doğru korkuyla koşmaya başlamış. Aç kurdun saldırısından kurtulan küçük sincaplar sevinçle birbirlerine sarılmışlar. Bir süre sonra üç küçük sincap ormanın güvenli olduğunu anlayınca dışarı çıkmışlar ve ormanda anneleriyle karşılaşmışlar. Başlarından geçen olayı annelerine anlatmışlar. En küçük sincap ve ortanca sincap annelerine sarılıp ondan özür dilemişler. Anneciğim, çok özür dileriz. Senin sözünü dinlemedik. Az kalsın aç kurt bizi yakalıyordu. Şu kısacık zamanda çok şey öğrendik. Sen çok haklıymışsın. Ne yaparsak yapalım en iyisini yapmalıymışız demiş. En küçük sincap, haklıymışsın anne. Bu dünyada ne yapıyorsak en iyisini yapmalıymışız demiş. Annelerine söz vermişler ve bir daha hiç tembellik yapmayacaklarmış. Abileri gibi yaptıkları her şeyi özenle, çok çalışarak ve en iyisini yapmaya çalışarak geçirmişler. Ve çok başarılı olmuşlar. Bir daha da asla tembellik yapmamışlar. Çalışkan davranıp ormanda mutlu ve güvenli bir yaşam sürdürmüşler. Gökten üç büyük elma düşmüş. Biri sincap ailesine, biri bu masalı okuyana, biri de bu masaldan ders çıkaranın başına düşmüş.